Merhabalar arkadaşlar. yedi Göğün Kadını birinci bölüm videomuzla beraberiz. Ve bu bilgileri başka hiçbir yerde bulamayacağınızı anlatayım. Bunlar benim yazdığım, yazacağım kitabın içerisinde bulunacak. İnşallah değer verilir ve kıymetli bilinir. Önemli bir kadından bahsediliyor. Önemli bir tarihi bilgidir. Tabi dünyada hiçbir kitapta bulunmayan bir bilgidir arkadaşlar. Birinci bölüm, İnşallah diğer bölümler de gelirse paylaşacağım arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Ee, başlamadan önce beğenileri atabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız iyi olur. Yedi yıldızın çarpışmasından sen doğmuştun. Gökkuşağının seni selamlamasını kara bulutlar anlamamıştı. Rüzgarların ateş savaşında yorgun düşmüş ruhların savruluşunda sen doğmuştun. Her doğum zümrüt dağlarda kutlanmamıştı. Büyük ruhlar için düzenlenen törenlere katılan göğün derinliklerindeki heybetli bakışlı kartalların kanat çarpması çırpması ile başlıyordu. Her tabakta ayrı renkte elmaslar sunuluyordu. Yedi göğün kadınına. Her renk ayrı yolların düşüncelerini sembolize ediyordu. O renklerin içinde sadece kara elmas yoktu. Çünkü o kara gezegenin önde geleni kadının rengarenk oluşuna pek tahammül edememişti. Kutlamaları sabote düşünceleri her geçen zaman içinde daha fazla kararıyordu. Tüm kara ruhlar en güçlü silahlarıyla savaşa hazırlanıyordu. Tüm renklerin aynı düzlemde olmasına tahammül edemiyordu. Yedi yıldız çarpışmıştı. Yedi göğün lider kadını ortaya çıkmıştı. Kediler Konseyi büyük kitaplarda yazılar yazdılar. Yemin ettiler. Aslanlar, kartallar her biri yedi göğün kadını için büyük savunma setini inşa etmeye koyuldular. Maymun ve yılanlar kara gezegene biatleri pek uzun sürmemişti. Artık renklerin tek bir tarafta kara ruhların efendisi ile avaneleri arasında savaş başlamak üzereydi ki uzun sürmedi. Ama sonuç olarak savaş bitmez oldu. Tükenmez silahlar uçan yılanları avladı. Kedilerin dişleri dökülüyordu. yetmiş beş metrelik ağaçlardan.
Yanan kartal kanatları yerlere çakılıyordu. Maymunlar duyarsız davranışları devam ediyordu. Gözlerinden elektrik silahlarla, köpeklerle büyük vuruşmaya girmişti. Siyah tahtın sahibi her yerden gelen, her renkten silahları görünce büyük korkuya kapıldı. Geri çekilmek için ani karar verince tüm siyah ruhlar derin vadilerde kaybolmaya başladılar. Mağaralara doluştular. Midelerine ateşli meyveler doldurmuştular. Hiç bu kadar büyük savaş görmemiştiler. Yedi göğün kadını tüm elmas tabaklarındaki elmasları kendisi için bir taç ve taht yapılmasını istemişti. Büyük usta Ninonu'yu çağırmıştı. Renklerin tüm karanlık ruhlara karşı savaşta galip geldiğine dair bir kitap, yedi anıt yapılmasını istedi. Ninono işe koyulmuştu. Diğer taraftan karanlık ruhlar savaştan kaçmalarına rağmen her fırsatta saldırmaya devam ediyorlardı. Set üzerine set kurmuştular. on iki set iç içe kurulmuştu. Artık daha korunaklı bir alan haline dönüşmüştü. Yedi göğün kadını sevgiyi tüm alanlara yayma görevini Kedi Konseyi'ne vermişti. Köpekler seti koruma görevi, kartallar ise elçilik görevine atanmışlardı. Artık her tarafa yedi göğün lider kadını düzeni sevgi üzerine yaymaya başlamıştı. Yedi renkli uzun elbisesiyle güzel kokular taşıyordular. Muazzam birlikler, sevgi birlikleri yeni ruhların eğitilmesi için kartalların kanat enerjisinden faydalanacağı zaman gelmişti. Her gökkuşağı diğer yıldızlara selam veriyorlardı. Karanlık ruhların kralı yıldızları yakma planları devam ediyordu. Yıldızlarda oturan rengarenk ruhlar her an daha fazla yoğunlaşarak temizleniyorlardı. Yedikleri zeytinyağlı yemek sofralarında deniz kokusu alıyordular. Mor deniz eserken kavruluyorlardı. Kara elmaslar haset içinde özgün karanlıkta parlamaz olmuştular. Maymunlar uzunca zaman başka bir rüya göremez olmuştular. Ne ölü ne diri, sadece bir taş gibi kaskatı oldular. Yılanlar birbirlerine sarıldılar. Hareketsiz, korkuyla sadece intikam yeminleri ediyorlardı. Ateşler renksiz olmaz her zaman. Her ateş yerinde kalmaz kuralı vardı. Unutulan sadece sevgiydi. Her ışığın birbirlerine olan aşkıydı aslında. Karanlık kendini ortaya çıkarmak için her zaman ışıktan nefret ediyordu. Yedi göğün kadını yedi nurun birleşmesinden ortaya çıkalı uzun zamanlar olmuştu. on iki set içinde parıltılı tahtı üzerinde ışığın gitmediği yer kalmamalı hayalleri kurunca aklındaki fikirleri dahice güzelleşiyordu. O kadar ki o karanlık ruhlar bile ışığı bilmeliydi. O yılanlar, maymunlar, o önde gelen kral da ışığa ulaşmalıydı. Işığın yayılma isteği hiç bitmedi. Büyük dönüşümlerde hep rol oynadı. Yedi göğün kadını. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü. İnşallah gelecek zamanlarda tabii ki ikinci bölüm veya üçüncü, dördüncü, beşinci bölüm bu şekilde gidiyorum. Yazıyorum zaten. Önemli olan buradaki anlatımda, buradaki konudan bilgiler alırsınız. Size destek olsun diye. İnşallah kıymetli olsun, güzel olsun her şey. Tabii ki bu bir de şiir yazdığım bazı e, durumlar var. Ben onları da ayrı ayrı kısa videolar yapmak istiyorum. Onlar da önemli insanlarla alakalıdır. Onlar da her biri e, aynı kişi de olabilir, aynı kişi olmayabilir. Ben burada kişilerin ismi üzerine gitmiyorum ama buradaki önemli olan mesele geçmişte yaşanılan bazı hadiselerin şu anda anlatılması ve anlaşılmasıdır arkadaşlar. Kanala üye olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ve beğenileri de atabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar.